Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Şu anda pazarda şey yok yani, pazar boş. BDV vardı. 8 dakikası var BDV'nin. BDV'ye tıkladım. 8 dakika daha pazarda kalsın. BDV'den sonra bir farm slotu bakalım. Grele boşsa o geri kalan saatinin işte bir saatini ya da 2 saatini bir daha çekelim. Orada görüşürüz. BDV'den de sizlere görüntü vereceğim arkadaşlar. Abone olun bak. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. BDV'de görüşürüz. Lan tam YouTube'dan video izliyordum. BDV'ye girdi. Kimse yok galiba. Karşı rakibi bilmiyoruz. Gidelim bir altara bakalım. Kimse var mı yok mu? Şöyle baktığın zaman kimse yok gibi gözüküyor. İnşallah da yoktur. Olmasını istemeyiz yani. Altara yani kimse yok, yine bir şey kazanamayacağız. Abi BDV'de bahtsız bir şey var bende. Z'ye basayım da hala yok. Yani BDV'de şanssız bir bahtım var. Buna da yapacak hiçbir şey yok. Neyse, şu görüntü için şu kamerayı biraz daha şöyle alsam ortalamıyorum ben, böyle daha iyi. Yani köşede durmaktansa bir şekilde durup direkt sizlerle bağ kurmak daha mantıklı. Neyse arkadaşlar, BDV'yi kazandım yani. BDV sonu görüşürüz. Evet arkadaşlar, BDV'miz çok hızlı bir şekilde bitti. 10 saniye sürdü. Şimdi BDV'den aldığımız XP verdi mi? Yani 2.880.000 XP verdi. Bir tane de XP kağıdı verdi. Anlayamadım yani. BDV'deki şanssız bahtımız ne bizim? Ben gidiyorum slot bakıyorum. Slotta görüşürüz. Evet arkadaşlar, 100 saat Savage Farm'ının <clears throat> bilmem kaçıncı bölümünden herkese merhabalar. Üçüncü mü dördüncü bölümü ne bileyim hatırlamıyorum. Ben CV'mi attım kendime şöyle. Üzerimizdeki nakitler 168K, coinslerle birlikte 169K. Burayı farmlayacağız bir saat boyunca. Bakalım neler kazanacağız. Bu serüvende beni yalnız bırakmayan herkese teşekkür ediyorum. Abone olanlara da teşekkürlerimi sunuyorum. Evet arkadaşlar, konuyu anlatmayayım. STR Priest'imiz var. Artı 8 fabrik set dizili. Old takılar, sadece yüzüklerimiz yok. Seride biliyorsunuz bu slotta düşen malzemeleri ve potları, şu anda bir pot attı. Biriktireceğiz. Pazarda ve premiumla olanları satacağız. En son 100. günde bakalım neler kazanacağız. Artı bu Knight Online serisinde bir ilk, yani 100 saatlik Savage Farm'ı bize ne kazandıracak diye güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Abone olup like atmayı da unutmayın. Videoyu hızlandırıyorum. Video sonunda görüşürüz.
Bunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Nedense şey atmadı. Neydi onun adı? Upgrade School atmadı. Yapacak bir şey yok. Çer çöp, başka bir şey yok gerisi de. Hepsi bu. Evet arkadaşlar, çer çöpümüzü sattıktan sonra kalanları da bunlar, size şu şekilde göstereyim. 100 gün serimizin Excel'ini açalım. 3 4. saatmiş bu. Şu an size de gelmesi lazım. Upgrade Scroll atmadı. 5 tane Elemental Scroll attı. Pot attı. 13 tane Love Game attı. 90 tane bu attı. 7 tane de bu attı. 260k yapıyormuş. Vay canına. Şöyle bakalım. 260k edecek mi? Yani 160k eder. Potları 2K'dan sattığımızı farz edersek ediyor. Doğru. Hesap makinemiz çalışıyor. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Savage 100 saatin 4. saati bu videodaydı. 5. saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selametle.